Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 17 Temmuz 2025 Perşembe 9 koşulu Kocaeli programı ile ilgili kısa görüşlerimden bahsedeceğim sizlere. Günün birinci koşusunda son koşuların her ne kadar beklenen performansları sergileyemese de 3 numaralı Baba Çakmak bu kez uygun rakipler yanında benim favorim. En ciddi rakibin ise son üçüncülüğe toparlandığını gördüğüm 9 numaralı Yeşil Ovalı olmasını bekliyorum. Geniş kurguları da 2 numaralı Lomat yazarak bu koşuyu 3 isimle geçebilirsiniz. Günün ikinci koşusunda benim önceliğim 4 numaralı Harvey Von Banger riskli safkan olacak. En ciddi rakiplerinin ise 7 numaralı Grand Speed ve 2 numaralı Esat'ım ikilisi olmasını bekliyorum. Geniş kurguları da 3 numaralı Excellence değerlendirilebilir. Günün 3. koşusunda her ne kadar ekürü desteğini kaybetmiş olsa da ben 8 numaralı Pea'nın bu yarışı kazanacağını düşünüyorum ve birinci altılı ganyan'da sizlere banko olarak önermek istiyorum. Günün 4. koşusunda benim önceliğim 5 numaralı Benice Gülü olacak. Bu safkanın son üçüncüyle toparlandığını gözlemledim. Öncelikli rakipleri 1 numaralı Rüzgar Tepesi ve 6 numaralı Bin Yıl ikilisi olacak. Geniş kurgularda da 3 numaralı Ponçiktay ve 7 numaralı Nida Hatun yazarak bu koşuyu 5 isimle geçebilirsiniz. Günün 5. koşusunda benim önceliğim ayağına seri isim olan 2 numaralı Mother's Love M olacak. Öncelikli rakibinin 3 numaralı Orchidea Blanc olmasını bekliyorum. Geniş kurgularda ekürlerden 4 numaralı Duchess Miller ve ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Rosmerta ikilisini değerlendirebilirsiniz. Günün 6. koşusunda benim önceliğim 3 numaralı Lord Protector olacak. En ciddi rakibinin 5 numaralı O7'ın olmasını bekliyorum. Geniş kurgulara da 6 numaralı Cesaf Etmez yazılmalı. Günün 7. koşusunda benim önceliğim 2 numaralı Sonyel ve 6 numaralı Sakallı Babam ikilisi olacak. Bu iki safkan arasındaki mücadele bence koşunun birincisini belirleyecektir. Günün 8. koşusunda artık kazanacak kıvama geldiğini düşündüğüm 3 numaralı My Dream Dream'in sizlere günün bankosu olarak önereceğim. Ve kapanış mücadelesinde ise benim önceliğim 4 numaralı Tom Riskes aradan gelecek olmasına rağmen idman pistteki hazırlıklarında görüntüsü çok iyi, benim favorim. Öncelikli rakibinin 8 numaralı Cürekli Aktaban ve 7 numaralı Hemşerim ikilisinin olmasını bekliyorum. Daha geniş kurgularda 10 numaralı Özhisar, 5 numaralı Cenge Bey ve 3 numaralı Mengisoy isimli safkanları yazarak kapanışta 6 isme ben şans verdim. 4-8-7 çizgi 10-5-3 benim kapanışta önereceğim isimler olacak sevgili dostlar. Kocaeli programında herkese bol şanslar diliyorum.